Geliyorum dostum, geliyorum. Oo, size gidin Titan T V ben virüsleri. Var ya sizi mahvedeceğim, sizi ekseler sizi. Sinirden kapıyı kırdı. Sakin ol la, sakin ol, halledeceğiz, kurtaracağız fakiri. Kurtaracağız deme Johnny ya. Hadi o zaman hızlıca girelim. Vallahi onlara günlerini göstereceğim ula. Alın bakın fakir dostumu geri verin la. Al kafana. Bu arada dostlarım lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Fakir dostum için kanala abone olun, onu kurtarmamız gerek. Ayrıca videoyu beğenerek bizi destekleyebilirsin dostum. Hadi la gidiyoruz la. Ana labirente geldik arkadaşlar. Fakir dostumu en son arkadaşlar Titan T V Man kaçırdı ya. Onu kurtarmamız gerek. Titan T V Man eksiler yüzünden ben bunlarla uğraşıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Kerem komiser de kaçırmıştı bunlar. Herkesi kaçırıyorlar. Bir beni kaçır. Johnny, Johnny de mi kaçır? Johnny neredesin la? Johnny'yi de kaçır. Ana Johnny yok la. Johnny'yi arıyorum arıyorum yok. Hop fake verdim. Al bakalım şöyle gününü göstereceğim. Sizleri yeneceğiz lan. Titan T V ben bile olsanız sizleri yeneceğiz. Siz sahte titanlarsınız bir kere arkadaşlar. Bunlar sahte. Johnny neredesin? Buradayım, geldim. Ana. Bir an senin de kaçırıldığını sandım. Yok la ben profesyonelim, kaçırılmam. Kaçırırım. Vay adam lafı da koydu. Neyse devam arkadaşlar bak. Hop. Allah şöyle gidelim şöyle gidelim. Bunları bir güzel yenelim arkadaşlar ya. Vallahi sizler var ya, sizler aslında nooblarsınız. Size gideyim noobları yeneceğim. Böyle böyle noobları yeneceğim. Aman Johnny dikkat. Vallahi testa silahım elektrik çarpar ha. Ulan elektrik çarptırma. Tamam tamam sana yapmıyorum Johnny. Kötülere kötülere. Gel bakalım şöyle gidiyoruz. Al al. Hop tamamdır hoppala. Gününüzü gösterelim böyle. Sizi gidi Titan T V menekseler sizi. Şu tiplere sıfatlara bak. Bir de büyümüşler de Titan olacaklarmış. Hele hele. Ben bunların gelişmişini göreyim de bir güzel yeneyim bunları. Ana. La kapı nerede la? Ula geride kaldı. Geride bak burada. Nerede la? Ula dur bir dakika şunu yeneyim ha. Gel gel bak arkana bak. Al baktım. Hayır benim arkama bak. Ana tamam bakayım. Ula al baktım. Gördün mü? Ana harbi gördüm de çekil. Tamam bir al geç hadi. Allah tamam. Bayanlar önden. Allah Allah bu adam niye böyle sinirleniyor arkadaşlar? Ben anlamadım ben. Ben anlayamam. Ula ula. Üf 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 Allah. Johnny üfle la üfle ula üfle. Allah üf üf. Mutlu musun? Mutluyum. Hadi gel gidelim Johnny. Tamam üzülme. Ben sana öyle demek istemedim. Oğul oğlum ben bunlara dedim bak bunlar şu tipe sıfatlara bak. Fakir dostumun Allah yine yine Johnny yine yine. Gel hadi gel. Geliyorum geliyorum. Üf üf üf. Oldu mu? Oldu vallahi arkadaşlar bu Johnny adam adam adamın dibi. Adamın dibi arkadaşlar vallahi. Bu adam adamın dibi diye düşünüyorum bakıyorum. Evet adamın dibi. Ben niye dip oldum? Kazan dibi miyim he? Ona kazan dibine la ula deli adam seni. Al bakalım alın bak alın yine. Allah ben bir üfleteyim. O zaman devam ediyoruz. Şöyle al bakalım gününü gör bakalım. Hani bakayım buradayım burada devam et. Tamam ediyorum. Gelin bakalım. Sizi gidin Titan T V menekseler. Sizi yeneceğiz mahvedeceğiz la ona.
Böyle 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 al bakalım la, al bakalım. La billahi yeneceğim la sizi. Alın la, fakir dostumu kimse bizden alamaz. O çünkü bizim can dostumuz. Değil mi Johnny? Aynen öyle. Sizler fakir dostumuzu alamayacaksınız. Hatta o sizi gebertecek, ben izleyeceğim. E doğru diyorum. Demiyor mu? Ana diyorsun diyorsun vallahi da. Johnny sakin ol dostum. Bak Johnny bile sinirlenmiş arkadaşlar. Fakir dostumuzu kaçırılmasın. Johnny üf üf. Üf. Sağ olasın Johnny'cim. Ne demek ne demek. Vallahi bakın. O iki yol var. Biri bu yol, diğeri bu yol. Acaba hangi yolu seçsem? Ana ilk bu yolu seçeyim o zaman. Neden? Kolaya kaçma, zoru seç. Ana niye seçeyim zoru Johnny? Mantıken kolay yapılır. O zaman yap da gör, gününü gör bak. Ben bir şey fark ettim, sen fark edemedin. Ana neyi fark etmiş? Arkadaşlar yalan söylüyor bu ya. Yalan söylüyor. Al bakalım. Ula gel bakalım. Al bakalım. Ula havada mavada vurur bunlar. Delidir melidir. Hop Allah Allah. Diken diken ha. Ulan. Ana ne bu ne? Ana sen kimsin? Ana Johnny sen misin bu? Yok la, ben hala aynı yerdeyim. Aa tamam. Abi ya çok korktum. Aa, bu ne? Aa, vaha, kısa yolu seçtim mi? Ah ah. Ah. Gördün mü gününü koca tabelayı görmedim. Vallahi görmedim. Madem biliyordun niye söylemedin deli adam ya. Tamam gel gel vallahi. Şu zoru yapacağız arkadaşlar. Bak bunu böyle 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 hop tamam çok iyi. Oo, çok iyi gidiyorum. Gel bakalım buraya gel. Bu, bu ne bu ne la? Neyse ulan gününüzü göreceksiniz göreceksiniz la. Bekleyin bekleyin, size gününüzü göstereceğim. Size gidin Titan T V Menekseler, hepinizi yeneceğiz. Şunu gel geliyor. Mahvedeceğiz lan sizi, mahvedeceğiz. Oh dur dur dur, hemen geldi. Al bakalım al bakalım al bakalım. Ana bir sürü lan. Sıkıntı yok. Biz hepsini yeneceğiz arkadaşlar. Hepsini yeneceğiz. Al bakalım. Fakir dostumuzu kurtaracağız. Al bakalım al bakalım. Şöyle gününü göstereyim. Aa, al bakalım. Al bakalım al bakalım al bakalım arkadaşlar. Hadi bakalım devam ediyoruz. Şunu peşimden gel. Geliyorum. Ulan al bakalım al bakalım fakir dostumuz için. Hepsi fakir dostum için. Al bakalım seni deli adam. Siz de gününüzü görün bakalım. Bir sürü var Johnny. Bir sürü varsa azalt. Mantıklı lan. Mantıklı, tek tek bak, tek tek arkadaşlar. Böyle tek tek hepsini yeneceğiz, mahvedeceğiz. Al bakalım al bakalım al bakalım. Vala bakalım vala. Al bakalım. Gelin la buraya, on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum. Oh. Çok iyi gidiyorum. Bayağı iyi gidiyor. Ben iyi gidiyorum bak. Vallahi iyi gidiyorsun. Gel şöyle gel gel bakalım. Oh, bu ne böyle? Ana buraya kadar ne çabuk geldik. Çünkü bunlar ezik. Ezik sensin olsa. Bizler güçlüyüz. Kerem komiseri kaçırdık ama sizler elimizden aldınız. Fakat fakiri elimizden alamazsınız. Bu sefer yenemezsiniz. Öyle mi? Fakir dostumuzu geri alacağız. Kerem komiseri geri aldığımız gibi fakir dostumuzu da geri alacağız. Sen de gününü göreceksin lan. Sen de gününü göreceksin. Al bakalım Yıldırım, Yıldırım. Al bakalım seni gidi sahte Titan T V Man.
Al bakalım, al bakalım, al bakalım. Gününü gör, yendik böyle. Aynen, güzeldi. Ben hemen fakire bakayım, olur mu?
Tamam hadi.
Allah fakire ne? Aa, aa!
Onu yenmiş olabilirsin ama ben varım. Bizler Titan T V Man'ler. Hepinizi yeneriz. Diğer Titanlar ezik. Bizler çok iyiyiz. Ve skibidi tuvaletler mega iyi.
Allah Allah. Şuna bak hele. Johnny bir dakika.
Ne oldu, getirmedim.
Ulan bir tane daha var.
Ne, bir daha mı?
Evet. Ulan bir kere siz Titan mitan değilsiniz. Speakerman de olamazsın, kameraman da olamazsın. Hele Titan T V Man hiç olamayacaksın. Sen onun kopyasısın. Seni skibidi tuvaletler yarattı. Al bakalım, senin de gününü göstereceğim la. Sana da gününü göstereceğiz la. Oh, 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 bayağı güçlenmiş bu arada. Al bakalım, al bakalım. Hoppala. Gününü göstereceğim sana. Bakalım gününü gör bakalım. Gününü gör bakalım. Oh, fake attım arkadaşlar. Fake'i de yedi galiba. Aa, oh, vallahi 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 vallahi. Vallahi ucuz atlattık, ucuz atlattık arkadaşlar. Neyse fakir dostumuza bakalım. Fakir dostum, hayır. Dostum iyi misin? Nerede nerede bir şey? Ah, nerede? Şalter malter bir şey yok mu? Johnny yanında şalter verme dostum, fakir dostum. Galiba kan kaybediyor, kan kaybediyor.
Yok, şalter yok, baktım cebime.
Ulan cepte mi olur şalter? Ana ne yapacağım fakir dostum? Hayır. Aa, doğru. Arif var arkadaşlar. Arif'i çağırabiliriz. Arif, Arif bizi duyuyorsan gel Arif. Arif acaba bizi duyuyor mu, duyuyor mu Arif? Vallahi neredesin Arif?
Buradayım. Ne oldu? Bir problem mi var?
Aa, fakir dostum içeride, baban içeride Arif. Onu kurtarmamız lazım. Galiba kanaması var. Hemen onu kurtarabilir miyiz?
Ben hallediyorum. Hemen kurtaracağım.
Ana son durum ne? Arif, ana.
Ben onu götürüyorum. Hastaneye yetiştireceğim.
Ana tamam tamam, koş yetiştir fakir dostumu. Koş. Allah. Aha gittiler vallahi, biz de gitmeliyiz o zaman arkadaşlar. Videomuzdan sonra görüşmek üzere. Hala kanalımıza, kanalımıza abone olup tüm videomuzu beğenmeyi unutmayın. O şunu gidiyoruz hastaneye. Neden? Ulan fakir hastaneye götürdü Arif.
Tamamdır, hadi gidelim.
O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Adios amigos.